Bugün güzel bir konu videosu var. Yani video <laughs> konusu var. Yanımda arkadaşım var. Ve bir özel dünyadayız arkadaşlar. Bu arada ücretsiz kanalıma abone olursan çok sevinirim ve like atarsan. O zaman başlayalım. Ne yapıyoruz yazalım çünkü ben bilmiyorum ne yapacağız diye. <laughs> Ay ben de niye büyük? <laughs> Ev. Bekle bir ev mi diyelim? Ev diyeyim. Ev. Benim evim. <laughs> Burada sadece iki ev var çünkü özel bir dünya. Önceki bir e, beğeneyim. on dokuz. Tamam, güzelmiş. <laughs> Ben de beğensin, tamam. Şimdi ona gidelim ben de öncelikle. Çünkü onun evi bayağı büyükmüş. Benim evim çok büyük değil bu arada. E, beğendim zaten. <laughs> Bekleyeyim biraz. Bu arada ben niye büyük? Ay neyse. Bir şey açtım şu an. Niye olmuyor arkadaş, balonu e, yapamıyorum. Neyse. Benim ev kötü. Ko- kötü. Güzel gene de. <laughs> Güzel. Bakalım bir. <laughs> Bence güzel aslında. <laughs> Fotoğraf çekelim bari. Gel bekle bir. Yo. <laughs> Neyse. Bir... Güzel aslında. Güzel. Şimdi buraya bakalım bir. Em, tamam. Aslında bir şey olmaz. Belki diyelim sadece yatak odası yapabilir burada. Güzel olur. Ve burada belki salon gibi bir şey yapabilir. Bilmiyorum <laughs> ne yapabilir diye. Ya da e, mutfak. <laughs> Aslında güzel ama gene de. Bu arada bir şey alınca elimde niye yok? Neyse, bende gözükmüyor. Yukarısında bir şey yok mu? Bakalım gene de. Bu arada e, bütün dünya görünüyor <laughs> buradan. E, tamam, güzel aslında. Güzel.
Buraya bakalım bir. <laughs> Böyle soğuk hava için güzel bence. Duvarlar. Neyse. Buraya baktık herhalde. Burada. Nereden geliyor bu? Arkadaşlar bu nereden geliyor? Neyse bir gene de bakayım. Tamam. Ee, boş. Şimdi. Bu arada birlik acımız var ikimizin. Çok tatlı. <laughs> Evet öyle havlayalım. Şimdi çıkalım bir. Arabama bineyim bak. Ya da götüreyim gel. <laughs> Ya da böyle de olur. Neyse. Ee, beğendi mi? Evet beğendim. Bu benim ev. Kreatörle buluşmuştum. <laughs> Evet. Ay bu sıranın <laughs> tablosu da ama neyse. Burada masa var. <laughs> Mutfak burası arkadaşlar. Lamba niye açılmıyor? Neyse. Tamam. O da benim. O da bir şey mi olmuş? Yok. Ya da bana mı geldi böyle? Boş sanki. Bu da e, benim, bu da Lino'nun Lino'nun odası. Yani Lino'nun. Bu arada Kreatör'le buluştum. Yine de fotoğraf çektim buradan çünkü güzel. Yok niye görünmüyor? Neyse arkadaşlar. Görünmüyormuş. <laughs> Tamam güzel böyle. Benim evim güzel ve senin de. Aslında ikimizin de güzel. Sadece e, senin evinde pek bir şey yok ama gene de güzel olmuş. Şimdi seni götüreyim. Neredesin? Gel bir. <laughs> Bu arada bu güzel bir araba değil mi? <laughs> Beni götüremiyorum. Dans ak akımcı ne? Dedim. Dans akım çekek. Aa dans tamam. Dans ne dans tamam. Hmm, hangisi? Ve bu var. Şu var. Bu var. Ne hangisi bekle hangisini yapacaktım? Ee, <laughs> bu herhalde. Ya onda da Gabriela var. Bu arada bundan short videosunu da yapacağım arkadaşlar. <laughs> Kısarım. Ya da yazayım mı burada yapacağım diye. Neyse yapayım.
Kaç saniye <laughs> çekeyim arkadaşlar. Öyle yirmi saniye. Sonra e, onu hep düzenliyorum videolarımı. Yeter bence. <laughs> Neyse arkadaşlar. Biraz daha yeter bence. Ay ne, çıkacaktım arkadaşlar. Ne yaptım? Neyse. Hmm. Yap. Yap. <laughs> Onu yap. Yap. Niye diyemiyorum? Bekle bir gene yap. E, yapma. <laughs> Oldu. Hmm. Ne yapıyoruz? A takas takas. E, takas. Hayır hayır. Hayır hayır. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Onu yazın. Ben ne diyorum ne yazacağım. Takas yapalım. Bu arada evet. Ay bu takas değil ki neyse. <laughs> Bakalım bari hangisi daha iyi. <laughs> Arkadaşlar. Orada ikisi de bebek üstten. <laughs> Yani <laughs> eyvah benim çok kötü arkadaşlar. Ay ben de alacağım o zaman. <laughs> Ya of. Ben çok kötüyüm şu an arkadaşlar. Yazma. Hayır çok kötü oldu. <laughs> Ben de sarı arkadaşlar. Ben niye sarı? Çok iyi değilim bu arada. O yirmi yapmış. Ben niye yapamadım? <laughs> Ay ben böyle oyunda çok kötüyüm arkadaşlar. Bir yeniliyorum diye birim. Ne oldu? Yüklendi tamam. Nerede? Ben ben kötü oyun <laughs> oyun bir oyun. Sen <laughs> güzel. Neyse. Ee, tamam. Hangi hangi sadık dost istiyorsun?
Hmm. Hangisini vereyim? <laughs> Artık ben de çok var çünkü hangi sağlık dostu istiyorsun? Bak soralım bir. Çünkü bilmiyorum. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Efsane, bekle bir. Efsane evi. Efsane evi. Ee, nadir. Neyse efsane evi. Nadir veya e, ne? Hangi? Yani ben bilmiyorum hangisini de. Yani böyle efsane evi falan oluyor ya onlardan. Neyse bir efsane evi koyayım mı gene de? Yani çok da yok. Of. <laughs> Efsane evi çok yok bende bu arada. Neyse bakalım bir. Adı neydi? Bekle bir. Ee, ee, bende bundan var mı? Nasıl yazıyor bu? Bu H bu ben onun var. E. Olur aslında. <laughs> Olur. Hmm, çok parlak. Ben <laughs> ben de sadece bundan var. Olur mu yine de? Olur mu? Bende yok. Hmm. Bilmiyorum. Hangi sağlık dostu istiyorsun? Arkadaşlar çünkü bende normalinde var, bilmiyorum sen.